Aynı bitle. Üçüncü parçamı. Elimden geleni yapıyorum adamım. Ekipman değil umurumda. Ekipman varsa var, yoksa yok. Basitse basit. Boktansa boktan. Mikrofon patlıyorsa patlıyor. Kulaklığa da belki o patlama sesi geliyor. Gelsin lan, gelsin lan. Ulan ulan diye bağırsam, ulan ulan diye çağırsam, kafama sıksam veya intihar etsem ne ses çıkarır ki? Ne yapar ki? Ne fayda olur ki? Bunun ne anlamı var ki? Hemen üzüleyim. Hemen bitsin gençliğim. Hemen bitsin gençliğim. Ne güzel lan. Hemen bitsin gençliğim. Basit zaten. Ne gerek var ki? Yaşayayım mı? Yaşamama gerek yok. Sadece düşündüm birazcık. Ve cümle gibi konuşuyorum birazcıktan da fazla. O yüzden sadece düşünmeden de düşünerek de konuşacağım. Belki düşünerek çok konuşmayacağım. Çünkü biliyorum akıl sağlığım yerinde değil diye rapor çıkartacaklar belki de. Belki de akıl sağlığımı sınayacaklar. Korkacaklar. Zamanla. Zamanla korkacaklar. Korkaklar. O korkuluklar, o korkuluklar. Götünüze girse bile korkmayacağım. O korkuluklar götünüze girip tarlada, o mısır tarlasında yürüseniz de, koşsanız da çıplak çıplak. Değil lan umurumda. Umursamayacağım. Korkmayacağım. Sizin gibi piçlerden korkacağıma savunurum diyeceğim de kimi savunacağım? Kim güveniyor ki? Ben kimim ki? Kim güvensin ki? Ulan ben kimim ki? Direkt konuşacağım. Ulan diyecekler. Bu kim ki? Bu troll mü? Bu kim ki lan bu? Bu kim ki lan bu kim ki? Bu kim ki lan bu? Diye diyecekler biraz. Düşünecekler. Ulan hiç kimse değilim. Rastgele bir Türk gençiyim. Sikimde mi? MC miyim? Değilim. Bu da sikimde mi? Hayır değilim. Bu da değilim. Ne yapıyorum? Cümle gibi konuşan bir piç miyim? Evet oyum. Belki o olabilirim. Biraz düşündüm. Neden kasıyorum ki? Neden düşünüyorum ki? Neden düşünmüyorum ki? Kalmış 50 saniye. Neden söylemiyorum ki? Ulan birazcık aklınızda olsa, şefkat değil, vicdan değil, kalp olsa, kalp olsa, sizin kalbiniz olsa, anca anca pompalar pompalar, pompalar rezidans, pompalar rezidans, bolca rezidans, bolca rezidans. Sonra birden bir bakmışım, orman kalmamış, park kalmamış. Lan ne güzel lan, her şey çevrecilik olmuş. Yaptım park, bir sürü yaptım yere beton döktüm. Ulan ne çevreciyim, ulan ulan. Yaklaşık %50'sinden fazlasını bir yerlerin, nerelerin, hangi şehirlerin. Onu ben de söylemeyeyim. Onu sen tahmin et. Dinleyiciye.